Merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? <laughs>
Yeni konseptimizin ikinci bölümünde hala isim yok değil mi Ezgi? Var var, isim var.
Artık.
İsmi yazdık. Hazır mısın?
Ya değilim. Ne hazırladığını çok merak ediyorum.
Ben şöyle bir şey yaptım Ezgican.
Ne?
Şimdi ben beğendim yani. Geçen videoda eğlendim bayağı. Bunun devam edeceğini düşündüğüm için şöyle bir şey yaptım. Bugün sadece Türk dizilerinden seçtim.
Sadece Türk dizisi var.
Sadece Türk dizisi var. İzledim mi izlemedim mi orasını bilemem. Ama direkt bileceğini düşündüğüm 2-3 tane var.
Tamam.
Zaten ben 5 tane hazırlayabildim. Bu arada beni bu kadar zorlayacağını hiç düşünmemiştim. <laughs> Yani ben gerçekten Türk dizisi izlemiyormuşum arkadaşlar. <laughs> Ama bilirsin ya.
Tamam hadi başlayalım.
İyi o zaman başlıyorum.
Hadi bakalım.
Bak koçum, sen kısa pantolonla ananı keserken ben 3000 kişiye racon kesiyordum. Beni iyi tanı. Bana saygısızlık bu alemde bir defa yapılır. Benim dostum olmaz, hasmım yaşamaz diyor.
Ezel.
Hayır.
Tamam izle değil mi?
Hayır.
<laughs> Çukur.
Ya anasının. <laughs>
Ama öyle bir dizi sanırım.
Yani
Kurtlar Vadisi.
evet.
Dostum olmaz, hasmım yaşamaz.
<laughs> Zaten öyle 3 tane dizi var.
Ama bir kere de hakkım vardı. Bir de
Ha, 3 seçeneğim vardı kanka. İşte Ezel, Kurtlar Vadisi, Çukur.
üçünü de saydın. Artık bunu kabul eder misin etmez misin?
Ederim. Tamam.
Sen kendin ayarlarsın.
Buçuk bu, buçuk.
Ama kim söylüyor bari onu da söyle. Madem öyle.
Polat.
Hayır.
Tanıdığım tek o var <laughs> Kurtlar Vadisi'nden.
Laz Ziya'nın repliği Testere Necmi'ye söylüyor bunu. Ben sana bir şey diyeyim mi? Türk dizilerinden <laughs> yok.
Hepsi Kurtlar Vadisi'nden şimdi.
Yok yok. Yani Türk dizisinde çok fazla replik var tabi ama yani böyle benim istediğim öyle uzun süre, yani küçük, hem çok uzun olmayacak hem çok kısa olmayacak replik çok az varmış.
Yani.
Onu fark ettim yani. Devam ediyorum.
Benim cahilliğim demiyor da.
Ya ben yapıyordum ya. Sen gelmeden önce ben çok iyiydim ya. Gidiyordum çat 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 yapıyordum oğlum işlerimi ya. Geldim benim kafamı siktin oğlum sen bir ayda ya. Manyak ettin lan beni. Her şeyi sorguluyoruz oğlum senin yüzünden. Psikoloji bitirmiş adamın bu işte ne işi var amına koyayım. Bir şeyler söyleyeyim mi?
Tamam izledim mi izlemedim mi onu söyle bari.
İzlemedin.
İzlemedim tamam.
Ama bunun hakkında çok konuştuk.
Ayak İşleri.
Evet.
Psikoloji bitirmiş adamın bu işte ne işi var amına koyayım?
Kim söylüyor? Hadi onu da söyle.
İzlemediğimi nasıl bileyim? <laughs>
Çağlar Çorumlu söylüyor. Abi sen hala bunu niye izlemiyorsun oğlum? Kaç ay oldu bak bununla alakalı video çektik. İzlesene şunu artık.
Ya tamam da canım benim. Burada kurguyu kim yapıyor? Videoları kim çekiyor? Arkadaşlar beni çok kullanıyor. Hor kullanıyorlar <laughs> beni.
E tamam sen bunu da bildin desek onu da bildin desek. E bunu zaten direkt bileceksin.
2 oldu. 2 oldu. 2, 2, 2. Evet.
Neyse direkt bileceğim bir tane daha. Ya da dur bir tane şey söyleyeyim.
Hadi. Hadi sor bana sor. Bilmek çok eğlenceli.
Sana ters köşe yapacağım.
Hadi.
Ben niye böyle biri oldum ya? Ben neden her şeye geç kalıyorum? Artık geç kalmak istemiyorum. Bir kez olsun ya. Bir kere. Bir kere o geminin arkasından bakan adam olmasam. Bir kere o gemiye bineyim.
Gemi deyince ilk aklıma Leyla ile Mecnun geldi ama Leyla ile Mecnun'da böyle bir replik yok sanırım. Hatırlamıyorum varsa da. Ki genelde bütün repliklerini ezbere bilirim. <laughs> Bu Leyla ile Mecnun'dan çıkarsa büyük gol yemiş olacağım.
Bilemeyiz Ezgi, bilemeyiz.
<laughs> Türk dizisi bu da.
Türk.
Hepsi Türk.
Hepsi Türk dedim zaten.
Bir kere de o gemiye binip gideyim. Ben kesin bunu da izlememişim.
İzlediğini düşünüyorum bunu.
İzlediğimi düşünüyorsun.
Evet.
Sen de emin değilsen kesinlikle Leyla ile Mecnun değil. <laughs> Eledim. <laughs> Yok, bunu bilemeyeceğim.
Söylüyorum o zaman. Hazır mısın?
Leyla ile Mecnun deme lütfen. <laughs>
Leyla ile Mecnun! Ali Atay. <laughs>
Gerçekten Leyla ile Mecnun'dan mı bu?
Evet. <laughs> Ben belki ben de özledim falan dersin diye. Gerçi şey de var. Bir tane daha var gemiyle. Senin gözlerine bakınca gemi görüyorum falan diye. <laughs> Öyle bir şey vardı da farklı bir filmdi dedim, onunla karıştırırsın belki diye düşündüm.
Yok, bunu hatırlayamadım. Vallahi hatırlamıyorum. Demek ki eski sezonlarında.
Sadece şey yazmışım. Ali Atay LM yazmışım.
Neyse. LM'den bilemedik. Büyük gol yedim az önce.
Böyle tekerlemasyonlu bir şeye geçiyorum.
Hadi bakalım.
Bunu bir kere içimden okumam lazım. Bu çok zor çünkü, biliyor musun? <laughs> Tamam dur. Deneyeceğim lan.
Hadi bakalım.
Direkt söyle.
Bir avazda.
Bir ağızda söyleyeceğim.
Hadi.
Okumuyorum. Sezai
Baştan yapamadım. <laughs>
Sezai abi gel de çekini al abi. Sonra sen ve ben çekini çekinmeden fotoğraf çekinir, kahvede çekin yapar, olmadı halay çekeriz. Olmadı ondan sonra da canımız sıkılırsa tesbih çeker, kendimize çeki düzen veririz abi. Bunların hepsini de çekin kuvveti deriz. Böyle de çeki cümle içerisinde kullanırım, apışıp kalırsınız. Sizin ağzını yüzünüzü çekerim abi. Benim dil bilgisimi zorlamayın oğlum. Arabayı sağa, kendimi naza, siktir de sana çekerim olsan. Oh, ne dedim arkadaş, bir fikrim yok.
Sezai abi, Oğuzhan.
Özellikle isimleri kullandım burada.
Hiçbir fikrim yok.
Bir daha söyleyeyim mi lan, çok hoşuma gitti. <laughs>
Allah Allah.
Bunu da izlediğini bildiğim bir dizi ama izlemiş olmayabilirsin. Belki farklı bir versiyonu var, onu izlemişsindir. Tın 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 tın. Ben bunu bilirsin diye düşünmüştüm.
Biraz daha ipucu ver ya.
İşte Türk dizisi, inanmazsın.
Hadi ya. <laughs>
<laughs>
Şey değil değil mi? Tiyatronun televizyonla buluşmuş halinden bir şey değil.
Hayır. Bildiğin dizi.
Dizi.
Türk dizisi.
Çünkü aklıma bir an şey geldi, tekerleme gibi olunca bir demet tiyatro falan.
Ne çağrıştırdı sana?
Kardeş payı?
Bilgisini zorlamayın oğlum. Arabayı sağa, kendimi naza, siktir de sana çekerim Oğuzhan.
Dil bilgisi mi?
Nasıl tek atabilirsin oğlum buna?
<laughs> Kardeş payı mı?
<laughs> Evet.
Nereden biliyor musun? Arabayı sağa dedin ya.
Ha.
Onların bir tane daha şeyi var. Pardon, sağa yanaşabilir miyim?
O nasıl teklif lan falan diye.
Aynen. <laughs> Hayır hanımefendi, sağa yanaşacağım.
Özellikle aslında bilerek söyledim orayı ki yani belki bir çağrışım yapar diye ama bu direkt tek atacağını da düşünmedim, ne yalan söyleyeyim.
<laughs> Oradan çağrışım yaptı.
Bunu de tek atacaksın. Bak yemin ediyorum mezarlığın orta yerinde şimdi seni yatırıp sikerim ha. Vallahi bak canıma tak etti. Her şeye bir lafım var. Bir sus artık ya. Mezar var bak, atarım seni içine. Vallahi canıma tak etti lan. Hayatın gerçekleri yetmiyormuş gibi bir de senden dinliyoruz. Sus lan artık. Sussana ya.
Gibi.
Sussana artık.
Gibi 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 gibi.
Sus artık. Bir bilme artık.
Gibi değil mi?
Repliği de yanlış okudum gibi.
Var bir sus, açık mezara atarım seni içine bak. Vallahi canıma tak etti lan.
Ne yapıyorsun ya?
5'te 5 yapardım da Leyla ile Mecnun'dan gol yedim. Bu beni çok üzüyor şu anda.
Ve hani gol yememen gereken yerden gol yedin, anladın mı?
Evet.
Ama bunu çok araştırdım yani.
Çünkü neden biliyor musun? Şimdi gemi falan Leyla ile Mecnun'u çok iyi bildiğimi bildiğin için sormazsın diye düşündüm ve başka bir diziden gemiyle ilgili bir şey alırsın. Ve ben buna Leyla ile Mecnun derim diye düşündüm. <laughs>
Ve zaten orada konuşurken de özellikle bildiğini söylemek istemedim. Şeyi dedin ya mesela. Ha bak sen de bilmediğine göre ha.
Evet.
Aslında orada biraz ters köşe yaptım sana. Ama sunuculukta böyle şeyler olur. Öyle değil mi? Ama tebrik ediyorum.
Kendimi tebrik ediyorum.
Ben de seni tebrik ediyorum.
Bence 5'te 4 güzel yani.
O yüzden sana şimdi bir tane çay ya da kahve ısmarlayacağım.
Tamam, olur.
O zaman görüşürüz.
O zaman görüşürüz. Siz de lütfen kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, bu fikirlerinizi bizimle paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kalp size. O zaman görüşürüz. Hadi kapat.